Ha, Umre'ye başlıyoruz şimdi.
Evet. <laughs> İnşallah.
Allah razı olsun.
Arafat yok. Sefa Merve doğru. Ümre'de yok çünkü.
Eski ama sözleri gelmeyebilir aklıma.
Ya da Medine'ye.
Sefa Mervesi bambaşka.
Medine ile ilgili.
İnsanı gidiyor aşka hocam. <laughs> Öyleydi.
Yalın ayak düştüm çöl yollarına, elimi uzattım gül dallarına. Ya Rabbi merhamet et sen kullarına, özledim Resulü, gönül yanıyor.
Duydunuz.
Özledim Resulü, gönül yanıyor.
Abi biraz da bir çare yok herhalde.
Nur cemali benzer güneşe aya, gidip varamadım yeşil ravzaya. Doyulur mu Muhammed Mustafa'ya? Özledim Resulü, gönül yanıyor. Özledim Resulü, gönül yanıyor. Yalın ayak düştüm çöl yollarına, elimi uzattım gül dallarına. Ya Rabbi merhamet et sen kullarına, özledim Resulü, gönül yanıyor. Özledim Resulü, gönül yanıyor. Nur cemali benzer güneşe aya, gidip varamadım yeşil ravzaya. Doyulur mu Muhammed Mustafa'ya? Özledik Resulü, gönül yanıyor. Özledim Resulü, gönül yanıyor. Gidemedim, gidemedim, Muhammed'e gidemedim, ikrarını güdemedim. Gidemedim, gidemedim, Muhammed'e gidemedim, İkrarını güdemedim. Eylül, Ekim, Kasım gel Aralık, Eylül, Ekim, Kasım gel Aralık, Muhammed'e gidemedim.
Yapın hemen. Yapın hemen.
Olmaz olsun bu ayrılık, Muhammed'e gidemedim. Olmaz olsun bu ayrılık, Muhammed'e gidemedim.
Hemen yapın. Ya namaz olsun yapın. Yapın siz.
İkrarını güdemedim. Gidemedim, gidemedim, Muhammed'e gidemedim.
Çekti sen resimleri.
İkrarını güdemedim. Gidemedim, gidemedim, Muhammed'e gidemedim. İkrarını güdemedim. Muhammed'e gidemedim. Ah, Muhammed'e gidemedim. Daha senden gayri gayri mürit mi yoktur? Haydi senden daha mürit mi yoktur? Nedir bu kibirin, vay deli gönül? Hele sayda bir bak Adem'den beri, kimler geldi geçti, vay deli gönül. Hele sayda bir bak Adem'den beri, kimler geldi geçti, vay deli gönül, vay deli gönül. Hele sayda bir bak Adem'den beri, kimler geldi geçti, vay deli gönül. Kurtlar kuşlar bütün envaresiyle, kurtlar kuşlar bütün envaresiyle, hak yazılı kainatın özünde, Hak Resulü Muhammed'in izinde, Şahı Makka yürür yürür hu çeker. Hak Resulü Muhammed'in İzinde Şah-ı Mekka yürür, yürür hu çeker.
Eline sağlık.
Şimdi gelelim asıl.